Cüneyt nerede? Cüneyt nerede?
Cüneyt nerede? Cüneyt nerede? Cüneyt nerede? Cüneyt nerede? Cüneyt nerede?
Hasta bence Cüneyt. Bir şey olmuş ona. Aklı yerinde ama ruhu...
Ben iyi değilim. Ne malum benim de kendimi bir damın tepesinden atmayacağım. Ben dördüncü hastan olacaktım. İntihar eden dördüncü hasta. Annesi babası intihar etmiş. Kendisi de intihara meyilli bir çocuk. Yalnız bırakılmış, sevdiklerini de terk etme tehdidi yaşayan biri. Kader gibi.
Senin kaderin onların kaderine bağlı değil Cüneyt. Sen bu savaştan sağ çıktın. Şimdi sıra yaraları sarmakta.